Herkese selam arkadaşlar. Bir soru bir net serimizde bugün iki tane soruyla karşınızdayım. İlk sorumuz fonksiyonlardan, ikinci sorumuz denklemlerden. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Dik koordinat sisteminde sıfıra iki aralığında tanımlı y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre elimizde bir A kümesi var. A kümesi x'lerden oluşuyor ve diyor ki x değerleri bu denklemi sağlayan aynı zamanda sıfır ile iki aralığındaki sayılar. B kümesi x'lerden oluşuyor. X'ler buradaki denklemi sağlayan aynı zamanda sıfır ile iki aralığındaki sayılar. Biçimde tanımlanan A ve B kümeleri için hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi bir kere A kümesinden bir başlayalım önce. Buradaki eksi x'i karşı tarafa bir göndersek. Bu durumda f bileşke fx fonksiyonu kime eşit olmuş oldu? X eşit olmuş oldu. E şimdi dikkatli olun. Elimizde bir adet bileşke, bir de y eşittir x fonksiyonu var. Şimdi y eşittir x fonksiyonu varsa o zaman hemen şuradan birinci açıortay doğrusunu yani y eşittir x'i bir çekelim. Hatırlarsanız y eşittir x doğrusu analitik geometride birinci açıortay doğrusuydu. Hem orijinden hem de birebirden geçmesi gerekiyor. Çünkü x yerine bir yazarsam fonksiyonun görüntüsü dikkatli olun bire gidiyor. Bu bir kere cepte. Şimdi ben buradaki bileşke fonksiyonda fx gördüğüm yere eğer ki a yazsam. Buradan ne anlıyorum? Bu fonksiyonda fx gördüğümüz yere a yazdığımız takdirde fa kime gidecektir? X'e gidecektir. İşte bunun anlamı ne? Anlamı şu. F fonksiyonunda öyle a değerleri var ki x ile aynı görüntüye sahipler. E kim onlar? Fonksiyonun iki fonksiyonun kesiştiği noktalar. Şu an y eşittir x doğrusuyla fx fonksiyonu hangi noktaları kesişiyorlar? X'in bir bir değerinde, bir de sıfır değerinde. E demek ki buradaki a değeri bir sıfır bir de bir eşit olursa ben anlıyorum ki iki fonksiyonun görüntüsü aynı yere gidecek. Doğru mudur? Doğrudur. Peki a değeri sıfırsa hani biz fx a demiştik ya, bu durumda fx fonksiyonu kime eşit gelmiş oldu? sıfır eşit gelmiş oldu. Peki bir fonksiyonu sıfır yapan değerler x ekseni kesen noktalar değil miydi? X ekseni kesen noktalardı. E demek ki buradan x'in iki tane değeri gelecek. Birinci değeri sıfır geldi. Çünkü x ekseni bir sıfırda kesiyor, bir de ikide kesiyor. İkinci değeri de iki gelmiş oldu. Bu bir kere cepte. İki tane x değeri ben buradan buldum. Geldim yan tarafa. Buradan da fx fonksiyonu kime eşit gelecek? bire. Peki fx fonksiyonu hangi apsisi değerlerde bire gidiyor? Bak şurada bir kere bire gittiğini bir biliyorum. Buradan bir bir değeri geldi. Üçüncü değer bir. E bir de şurada bir yerde tam da şu noktada bire gitmiyor mu? Gidiyor. Peki bu noktayı bulmaya gerek var mı? Aslında yok ama isterseniz bulalım. Doğrunun eğiminden faydalanabilirsiniz. Bakın siz doğrunun eğiminin o doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantı olduğunu biliyorsunuz. Şu anda bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantı ne kadar?
Karşısı iki birim, komşusu bir bölü iki birim. Yani sen şu anda buradaki doğrunun eğiminin ne olduğunu biliyorsun. Karşısı iki, komşusu bir bölü iki ise eğiminin dört olduğunu biliyorsun. O zaman eğim şu anda çizdiğim mavi dik üçgende de ne gelmeli? dört gelmeli. E şimdi yine buradaki açının tanjantından karşısı bir birim geldi. Karşısı bir birimken komşusu ne olmalı ki sonuç yine dörde eşit gelsin? Yani sana şunu demek istiyorum. Sen biri neye bölersen sonuç dikkat et dört yapar. bir bölü dörde. Demek ki benim şuradaki uzaklığım bir bölü dört çıkmalı. Yani şuradaki değerim de bir bölü dört gelmeli. Yani sana şunu demeye çalışıyorum. Fonksiyonu bir yapan diğer değerde bir bölü dört gelmiş oldu. Aslında bulmasaydık da pek bir şey değişmeyecekti söyleyeyim. Şimdi buradan ne bulduk? Benim elimdeki f bileşke fx'e x yapan dörtten değer çıktı. Yani A kümesinin elemanları kısaca sıfır, bir bölü dört, bir ve iki gelmiş oldu. Yani A kümesi dört elemanlı çıktı mı? Evet çıktı. Şimdi geliyorum B kümesine. B kümesi neydi? X'i karşı tarafa atarsam fx'i x yapmayan değerler. Doğru mudur? Doğrudur. E şimdi grafiği bir temizlersek, bakın dikkatli olun. Grafiği bir temizlersek. Y eşittir x doğrusunu bir daha çekelim. Şöyle birinci açıortay fonksiyonu. Şimdi sen fx ile x'in eşit olduğu değerlerin kimler olduğunu biliyorsun. Fonksiyon dikkat et. X'in bir değerinde ve x'in sıfır değerinde şu an aynı görüntüye sahip değil mi? Aynı görüntüye sahip. O zaman sıfır ile bir hariç herhangi bir yerde fx ile x'in görüntüsü aynı değere sahip olabilir mi? Olamaz. Demek ki benim anladığım şey şu. Senin buradaki B kümesinin elemanları, daha doğrusu x değerleri sıfır ile bir hariç herhangi bir yerde mutlaka farklı değere sahipler. E bundan dolayı da ben ne anlıyorum buradan? Anladığım şey şu. Aslında bu küme sıfıra iki değil de sıfıra iki fark sıfıra bir olması gerekiyordu. Bundan dolayı ikinci yargı yanlış olmuş oldu. Bunu da geçtim. Geldim üçüncü yargıya. A kesişim B kümesi iki elemandır diyor. Bak sen A kümesini bir kere yazdın. Hemen altına B kümesini yazalım. B kümesi neydi? sıfıra iki fark sıfır ile bir elemanı gelmiş oldu. E şu anda bu iki elemanın ortak yerleri neresi? Bak dikkatli ol. Hem bir bölü dört hem de iki şu anda aşağıdaki kümede yok mu? Var. O zaman A ile B'nin ortakları kim çıktı? bir bölü dört ile iki gelmiş oldu. Buradan anlıyorum ki A kesişim B kümesi iki elemanlı. Yani üçüncü yargıda doğru gelmiş oldu. Sorunun doğru cevabı da Denizli çıkmış oldu. Tamam mı?
Evet, güzel soruydu. Geliyorum ikinci denklem sorumuza. Şimdi karşımızda böyle bir denklem var. Buna göre bana diyor ki üç bölü a kare artı üç a değeri nedir diye soruyor. Şimdi bak. İlk önce aşağıdaki ifadeleri bir çarpanlara ayıralım. Soldaki ifadeyi bir a parantezine al. Alsam kim gelecek? A artı bir gelecek. Ortadaki ifadeyi çarpanlara ayır. A'ya a artı ikiye artı bir geldi. Sağdaki ifadede A'ya a artı üç'e artı iki gelmiş oldu mu? Oldu. E şimdi o zaman ben buradaki ifadeleri yazmaya kalksam. Burası bir bölü a çarpı a artı bir. A artı bir. Ortası ne geldi? bir bölü bir bölü a artı iki çarpı a artı bir gelmiş oldu. Peki sağ taraftan kim geldi? bir bölü a artı üç çarpı a artı iki gelmiş oldu. Eşittir iki. Sakın payda eşitlemeye kalkmayın. Çok fazla yanılırsınız. Çünkü şu an burada dört tane bilinmeyen var. üç tane olsaydı yine bir nebze kurtarırdınız. Ama dört tane bilinmeyenle bu işi yürütemezsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Biz bir bölü a çarpı a artı bir ifadesini gidip de bir bölü a eksi bir bölü a artı bir şeklinde yazabilir miyiz, yazamaz mıyız? Kesinlikle yazabilirsiniz. Niye yazabilirsiniz? Bak, paydaları eşitlersem sol tarafı a artı bir ile sağ tarafı da a ile genişletir, genişletirsek soldan kim gelecek? A artı bir bölü a çarpı a artı bir. Sağdan kim gelecek? Eksi a bölü a çarpı a artı bir gelecek. E paydaları aynı, paydaları çıkar. A'lar gitti. bir bölü a çarpı a artı bir geldi. Yani senin buradan anlaman gereken şey ne? Senin aşağıda iki tane çarpanın varsa sen bunu fark şeklinde yazabiliyorsun. Nasıl yazdığını söyleyeyim mi? Her zaman küçük olan sol tarafın paydasına, büyük olanı sağ tarafın paydasına yazacak şekilde araya fark koyarsan mutlaka bu ifade birbirine eşit olur. Bu arada arada bir fark olması gerek yok. Arada iki üç fark da olsa bu işi yaparsın. Nasıl yaparsın göstereyim. Mesela bir bölü karşımızda a çarpı a artı üç var. Ne yaptım? Sol tarafı gittim a'yı yazdım. Sağ tarafı gittim a artı üçü koydum. Paydaları eşitledin. A artı üçe a geldi mi burası? Geldi. E şimdi eğer ki ben buradaki kesirleri genişletirsem pay kısmından üç kalacak. Payda kısmından a çarpı artı üç mü kalacak? Bak senin başlangıçtaki ifaden neydi? birdi. O zaman bir de ben bunu giderde bir bölü üçle çarparsam x eşit olur mu? Olur. Yani bu ifadeyi bir de bir bölü üçle çarparsak x mutlaka eşit olur. Yani mutlaka arada bir fark olması gerek yok. Her türlü bu işi yürütürsünüz. Geldim ortadaki terime. Altta kim var? Dikkatli ol. A artı bir çarpı A artı iki var. Arada kaç terim fark var? Bir terim fark var. O zaman zaten sıkıntı yok. Küçük olanı sol tarafın paydasına, büyük olanı sağ tarafın paydasına yazarsan ve paydaları eşitlersen mutlaka x'in aynı olacağını göreceksin. Yine aynı şekilde bir bölü a artı iki çarpı a artı üç geldi mi? Geldi. Yine küçük olanı sol tarafın paydasına, büyük olanı sağ tarafın paydasına yazarsan x'in aynı olacağını mutlaka görürsün.
Şimdi elindeki bu denklemleri taraf tarafı topla. Bak topladığın takdirde sol tarafın toplamı zaten senin bildiğin buradaki denklem eşit değil mi? O zaman sol taraftan kim gelmiş oldu? Direkt iki geldi. Sağ taraftan dikkatli ol. Eksi bir bölü artı bir ile artı bir bölü artı bir. Eksi bir bölü artı iki ile artı bir bölü a artı iki birbirini götürdü. Geriye de bir bölü a eksi bir bölü a artı üç kalmış oldu. E bir de ben burada paydaları eğer ki eşitlersem bunu a artı üç ile bunu da a ile genişletirsek iki eşittir a artı üç eksi a bölü a ile a artı üç çarptık. Çarparsak da a kare artı üç a geldi. Buradan a'lar birbirini götürdü. En sonunda da üç bölü a kare artı üç a değeri kime eşit gelmiş oldu? iki eşit gelmiş oldu. E ben de tam olarak bu değeri arıyordum. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı iki yani Bursa gelmiş oldu. Evet, iki güzel soruyla bugünü kapattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.